Merhaba arkadaşlar. Kesilen dikdörtgen şeklindeki bir kağıt parçasından sarı parça kesiliyor. Geriye kalan 3 karesel bölgenin alanı verilmiş. O halde bir kenarını bulmak için alanının kökünü alabilirim. Bir kenarı kök 98, 49 çarpı 2 olduğuna göre 7 kök 2'ye eşittir arkadaşlar. Kök 8, kök 8 ifadesi 2 kök 2'ye eşittir. Ve kök 18 arkadaşlar, kök 18 ifadesi 9 çarpı 2 olduğuna göre 3 kök 2'ye eşittir. O halde arkadaşlar sarı parçaya bakalım isterseniz. Buradaki kısa kenarı bulmak için tamamı 7 kök 2 idi arkadaşlar. 7 kök 2'den 2 kök 2 ile 3 kök 2'nin toplamını çıkarırsam, yani 5 kök 2'yi çıkarırsam buradaki uzunluğumuz 2 kök 2 eşit. Aynı zamanda bir kenarı 2 kök 2 olduğu için 2 kök 2 arkadaşlar. Buradaki uzunluğumuz yine karenin bir kenarı 2 kök 2'ye eşit. Buradaki uzunluğumuz arkadaşlar 3 kök 2'den 2 kök 2'ye çıkarırsak kök 2'ye eşit olur. Buradaki uzunluğumuz 7 kök 2'den arkadaşlar 3 kök 2'ye çıkarırsak 4 kök 2'ye ve karşı tarafta 3 kök 2'ye eşittir. Şimdi bunları toplayalım arkadaşlar. 4 kök 2, 7 kök 2, 9 kök 2, 2 tane 2 kök 2 var arkadaşlar. Toplarsam 13 kök 2. Bir de burada var 14 kök 2. Yani cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.